Dekorozi atölyemizden herkese merhaba. Videomuzda yetmişe yüz kırklık bir palet kullandık. Palette yaslanma tahtası yok. Ne kadar basite indirgersek e, dekorasyonda o kadar güzel şeyler de çıkarabileceğimizin hikayesini oluşturmaya çalıştık size. Gördüğünüz gibi yetmişe yüz kırklık bir paletimiz var. Çift takozlu. Bu paletin üstüne paletinden daha kısa bir minder koyduk. Onun ölçüsü de yetmişe yüz yirmilik. Yani yirmi santimlik boşluk kalıyor gördüğünüz gibi. Bu tahta boşluğu da bizim için bir sehpa alanı, bir saksı koyma alanı, bir oturduğunuz zaman fincanınızı koyma alanı olarak da kullanabileceğiniz güzel bir dekorasyon alanı olmuş oldu. Evinizdeki minderlerinize göre istediğiniz ölçüde iskeletler yaptırabilirsiniz. Burada da zaten yüz kırklık bir iskelete yüz yirmilik bir minder koyduğumuz zaman çok güzel bir dekorasyon alanı oluşmuş oldu. Burada tek yapmanız gereken e, alanınızın ölçüsünü belirleyip üzerine koyduğunuz minder, kırlentler emin olun yaşam alanı çok farklı değişikliklere sebep olacaktır. Tek yapmanız gereken balkonunuzu boşaltıp karşısına geçip burada ne olması gerekiyor? Elimde burayı dekor edecek ne var? İhtiyacım olan ürün nedir almam gereken diye bir liste yaparsanız emin olun çok güzel bir yaşam alanı oluşturmak için önünüzde hiçbir engel kalmayacaktır. Belki evinizde minder bulunur, kırlent bulunur, dekorasyon malzemeleri bulunur ama o paleti bulamayabilirsiniz. Palet için de istediğiniz zaman bize yazın. İstenilen ölçüde, istenilen modelde yapabiliyoruz. Farkımız diğer yerlerden e, biz paletleri birinci sınıf keresteden silinebilir yüzeyde yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde tekrar güzel fikirlerle sizlerle birlikte olacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.